Toplum kültürle düzelir. Eğitimde toplumumuza, daha önemlisi çocuklarımıza, yeni gelen nesillerimize güzel kültürü veya atalarımızdan aldığımız o muhteşem kültürü aktarabilmek için kullanılır. Eğer biz atalarımızdan aldığımız güzel kültürümüzü çocuklarımıza, yeni nesillerimize aktaramazsak baskın kültür daima yerini almak için hazırda bekliyor olacak. Bir örnek verecek olursam, biz Ramazan kültürümüzü, Ramazan bayramı kültürümüzü çocuklarımıza yeterince aktaramazsak, toplumumuza yeterince aktaramazsak, baskın kültürün Noel bayramı yerini almak için çoktan hazırda bekliyor olacak. Ancak bir insan diyebilir, ben baskın kültürün kültürüyle yaşamak, çocuklarımı bu kültürle büyütmek istiyorum diyebilir. Evet, atalarımızdan gelen kültürü aktarmak önemli bir şey, gerçekten çok önemli. Ama en önemlisi çocuklarımıza, yeni nesillerimize güzel kültürü verebilmek. Biz güzel kültürü veremezsek kötü kültür yerini almak için hazırda bekliyor arkadaşlar. Örnek verecek olursak, biz çocuklarımıza anne babaya, kardeşe, hocaya, öğretmene saygı kültürünü veremezsek, saygısızlık kültürü olan kötü kültür yerini alacaktır. Çocuklarımıza bu güzel kültürü aktarırken şunu aklımızdan çıkarmayalım. Çocuklar bizim sözlerimizi değil, ayak izlerimizi takip eder. Yani biz yaşamımıza, hareketlerimize, sözlerimize dikkat edersek çocuklarımız da dikkat edecektir.